Instagram'da keşfete nasıl düşülür? Paylaşmış olduğunuz gönderiler keşfette nasıl etkileşim alır? Merak ediyorsan doğru videodasın. Bu video sayesinde sen de Instagram'da paylaşmış olduğun içerikleri keşfete çıkartabileceksin. Aynı zamanda bu videoda sizlere Instagram keşfet hilesinden bahsedeceğim. Bu hile sayesinde yapmış olduğunuz paylaşımları keşfette daha fazla kişinin önüne çıkartabileceksiniz. Aynı zamanda diğer etkileşimlerinizi de arttırabileceksiniz. Şimdi Instagram keşfet hilesi nasıl yapılır izleyelim. Bu videoda sizlere göstereceğim keşfet hilesine, keşfet taktiğini aslında birçok kişi kullanıyor fakat başka kişilerden gizliyor. Çünkü rakibinin olmasını istemiyor. Keşfet hilesi sayesinde sizler de yapmış olduğunuz paylaşımları %99 ihtimalle keşfete düşürebileceksiniz ve bu sayede Instagram hesabınızı gittikçe daha popüler bir hale getirebileceksiniz. Yeni paylaştığınız bir Instagram gönderisini keşfete çıkartmak için o gönderiye göstereceğim siteden beğeni, izlenme, yorum, kaydetme ve paylaşma hilesi yaparak sizler de o gönderinin algoritma tarafından insanların ilgi duyduğu anlamına gelen etkileşimleri gönderebilirsiniz. Bu sayede yapay zeka o gönderinin daha fazla kişiye sunulmasını isteyecektir. Şimdi videomuza devam edelim. Bu hileyi yaparken herhangi bir program indirmeyeceğiz veya APK kurmayacağız. Ayrıca bu hileyi hem tabletten hem bilgisayardan hem de telefondan yapabilirsiniz ve göstereceğim siteye üye olmadan ve Instagram şifremize giriş yapmadan %100 güvenilir bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve Instagram kullanıcı adını yoruma yazanlara Instagram'da 1000 takipçi ve son paylaştığı gönderiye 1000 beğeni hediye olarak gönderiyorum arkadaşlar. Öncelikle Google'a gelip Medyaliz yazıyoruz. Medyaliz.com web sitesinden aşağılara hileler bölümüne tıklıyoruz. Buradan tekrar aşağı indiğimizde Instagram keşfet hilesine giriyoruz. Buraya keşfete düşürmek istediğimiz gönderinin bağlantısını, miktar bölümünde de söyleyeceğim kodları yazmanız gerekiyor arkadaşlar. 85 95 62 35 ve Instagram keşfet hilesi gönder diyoruz. Eğer Instagram'da daha fazla etkileşime ihtiyacın varsa ana sayfadan Instagram servisleri, bu bölümden de ücretli bir şekilde istediğin kadar takipçi, beğeni, izlenme, yorum ve Instagram keşfet satın alarak buradaki keşfet paketlerini kullanarak Instagram hesabını büyütebilirsin ve Instagram'da daha popüler bir hale gelebilirsin.